Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net. Evet arkadaşlar, güzel bir günü geride bıraktık. Hepiniz hoş geldiniz. 5 Haziran Pazartesi yine hareketli olan hisselerden sizi mahrum etmemek adına Sasa, Hektaş, Kozal'ı bugün ard arda çekeceğim. Detaylı şekilde anlatmaya devam edeceğim. Ufak tefek işlem stratejilerini de araya sıkıştırmaya çalışacağım. Her yayının başında söylüyorum. Benim açıklamaya bıraktığım bir Telegram grubum var. Burada analizler, anketler vesaire paylaşımlar. Buradan asla size ben özelden yazıp para istemem. Benim ismimi kullanıp burada sizlerden para isteyenlere lütfen riayet etmeyiniz dedikten sonra şimdi Sasa'dan başlayacağım. Sasa'da şöyle bir şey, daha önce söylemiştim, trend değişmişti. Yükseliş trendine geçti. Henüz çok taze bir 4 barlık bir yükseliş trendi var. Minimum süre bile 168 olarak gözüküyor. O yüzden önünde Sasa'nın uzun bir trend var olarak duruyor trend algoritmasına göre. Bunu bir cebimize atalım. Daha sonra Sasa'da mevcut seviyeleri incelemeye başlayalım. Şimdi buradaki mevcut direnç seviyelerini ve yaptığı hareketi neler yapabilir, nereler mevcut, şimdi ne yapacak, kar realizasyonu gelebilecek bölgeler ve buna benzer tüm detayları size vermeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Şimdi şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor genelde. Bunu ilk önce bir düzeltelim. Kar realizasyonu dendiği zaman arkadaşlar bu piyasanın elindeki tüm malı boşaltması anlamına gelmez. Yani şöyle söyleyeyim, kabaca piyasada 100 bin liralık mal varsa piyasa kar realizasyonu yaparsa bunun 100 binini de satmaz. Ne yapar? Kar realizasyonunda örnek veriyorum 25-30 bin lirasını satar, bölgesine yerine göre bu miktar değişebilir.
Ondan sonra kar realizasyon bölgesinde sattıklarını alt desteklerden yerine koyar ve trendi devam ettirir. Çünkü burada çok taze bir yükseliş trendi var. Bakın bunu söyledim. Henüz 4 bar olmuş. Pardon 5 bar. Bu önemli. Yani taze bir yükseliş trendinin başında bu piyasa bunun tamamen elinden çıkarmaz. Yani burada yeni başlayan bir trendde ya trendin başı diyoruz. Yolu uzun diyoruz. Piyasa gelsin kar realizasyon bölgesinde hepsini elinden çıkarsın. Böyle bir anlayış yok. Kar realizasyon demek kısmi realizedir. Yani kısa vadeli zirve noktaları olur genelde. İleride tekrar bu zirve noktaları görülür. Yani buradaki stratejiyi umarım anlatabildim size. Bu kar realizasyon bölgeleri trend süreleri ilerledikçe artık tepe noktaları olmaya başlar. Yani taze bir yükseliş trendi yapılan kar realizasyon dediğim gibi piyasanın elinde 100 binlik bir mal varsa 25 lirasını, 30 lirasını, 20 lirasını çıkması, realize etmesi ve alt desteklerden yerine koyması anlamına gelir. Bu önemli bir strateji aslında. Bunu çoğu kişi bilmiyor veya kaçırıyor. Ben burada size söylemiş oldum. Şimdi Sasa'da bakalım durum ne? Nereden sonra eller titremeye başlayabilir? Onu analiz etmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi destek direnç bölgelerini de açacağım. Şimdi burada gördüğüm şöyle bir nokta var. Şu an mevcut direnç bölgesinin içine giriyoruz. Bu bölgenin üst sınırı da 67.37. Bu bir direnç bölgesi. 67.37. Bu aklımızda olsun. Şu an Sasa'da net olarak yön yukarı ve burada henüz bu direnç bölgesi hariç, yani yarın %10 marjla tabi bahsediyorum. Burada diğer direnç bölgesine kadar 12.82, yani %12'yi alamayacağı için bir günde. Önündeki direnç bölgesi bunun üstüne atmaları olsa da 67.37 gözüküyor şu an. Bu direnç bölgesi, yani şu tarz hareketler yapıp bu direnç bölgesini kıramazsa bu bölge 67.37 olur. Yukarıda görünen seviye bu. Bunun altında peki hocam bölge olarak dinlenebileceği bir yer var mı Sasa'nın? Şu bölge dediğim gibi ikinci direnç bölgesi, üst sınır 67.37, alt sınırda 62.26. Burası önemli bir yer tutuyor.
67.37 direnç dedik fakat dirençler kırılmaz diye bir kaide yok. 67.37 geçilirse burada üstte tekrar hedefleri sıralı devam edecek. Ve burada 74.88 67.37'den sonraki hedef olur. Burada dikkat etmeniz gereken yer 67.37 olacaktır arkadaşlar. Şu an yukarıda önem tutan bölge bu. Kırılırsayı söyledim. Kırılmazsa zaten bu bölge içi ilk en yakın fiyat bölgesi olarak bulunacak. 62.26'da bu bölgenin alt desteği. Peki yukarıdan aşağı geldik. Yukarıyı konuştuk. Hocam 62.26'nın altına sarkarsa hepsini konuşalım detaylı. Tüm bilgileri vermeye çalışalım. Şimdi burada ne var? 59.25'te bir gap boşluğu oluşmuş. 59.25. Böyle kabaca işaretlemeye çalışayım. Hocam 62.26 kırılırsa, bu bölgeden çıkarsa ne yapar? Ne yapar sorusunun cevabı bu. Bu gap'i doldurmaya önerir 59.26'yı. 59.26'yı doldurduktan sonra eğer buradan tepki alamazsa bu gap boşluğunu doldurduktan sonra aşağıda 54.75'in tekrar mümkün olduğunu lütfen planlarınız dahilinde tutun. Hiçbir zaman düşecek veya çıkacak diye kesin zaten net bir şey söylemek doğru olmaz. Söyleyenlere de lütfen riayet etmeyin arkadaşlar. Borsada asla %100 yoktur. Kendinize sağlam bir strateji ve plan kurarsınız ve bundan en yüksek verimi almaya çalışırsınız. Burada dediğim gibi gap boşluğunun altında 54.75'in hala mevcut olduğunu unutmayın. Planlarınız arasında bulunsun. Buraya gelecek demiyorum. Fakat bu ihtimalinde bulunduğunu lütfen arkadaşlar unutmayalım. Sasa'da da 54.75 üzeri kaldıkça da yön yukarı gözüküyor arkadaşlar. Taze bir yükseliş trendi var. Burada yanlış anlaşılan tek nokta şu olabilir. Taze yükseliş trendi dedik. Tamam, bu başladı. Şu şekilde eyvah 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 gidecek. Yani yanlış anlaşılan nokta bu oluyor. Genelde yapılan hata da bu oluyor. Burada zaten zaman zaman yeri gelecek söyleyeceğiz noktaları, işte direnç noktaları, kar realizasyon noktaları. Böyle bir hareket beklediği için yatırımcı genelde yüksek maliyetten yakalanıyor arkadaşlar. Fırsatı kaçırma psikolojisiyle genelde avlanma bu şekilde oluyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi bundan sonra Hektaş diyeceğim.
Hektaş'taki görünüm biraz farklı. Hektaş'ın trend süresine de bakacağım. 51 bar. Ortalama trend değişim 58 demiş. Yani çok yakın. Artık bu trend değişecek gibi duruyor arkadaşlar. Bu trendin değişimini de nasıl takip edersiniz? Bunu daha önce söylemiştim. Size tek bir seviye vereceğim. O seviyenin üstünde Hektaş'ın trendi değişir ve mevcut yükseliş trendine geçer. Yani mevcut düşüş trendinden yükseliş trendine geçer. Bu seviye ne? 30-21. Şöyle işaretleyeyim. 30-21 üzeri kaldıkça Hektaş'ta trend yükseliş trendine geçer. Tıpkı Sasa'da olduğu gibi, bu önemli. Ve 30-21 üzeri kaldıkça da yön yukarı olur Hektaş'ta. Bunu söyleyeyim. Şimdi peki hocam burada bir sert bir hareket var. Bu ne olabilir? Şimdi şöyle. Burada Hektaş şu an bir şişme bölgesine girmiş. Kar realizasyon bölgesine girmiş. Buna dikkat etmek lazım. Yani yarın 33.59 üstü hareketlerde eğer böyle bir bar görürseniz, coşkulu bir açılış, 33.59 üzeri hareketlerde arkadaşlar Hektaş'a kar realizasyonu gelmesi olası. Bunu lütfen dikkate alın. Bu seviye önemli. Şu an bile Hektaş şişme bölgesinde duruyor. Fakat haber akışı ve sürekli, yani bu 5 senede bir olan bir durum. Bunlardan dolayı tabii ki endeks şu an teknik seviyeleri zorluyor. Şu an bile Hektaş realize bölgesine girmiş durumda. Bu göz önünde bulundurulmalı kesinlikle. Hele ki yarın 33.59 üzerinde bir açılış görürse buralar artık realize bölgesine girer. Buradan piyasa bir miktar realize olmak isteyebilir. Bunu unutmayın. Üstü biraz mayınlı tarla gibi gözüküyor. Tabii bu yarınki bar için geçerli. Daha sonraki dinamikler tabii ki değişecektir. Bunu unutmayalım. Çünkü analiz dinamikleri her zaman değişiyor. Benim 3 gün önce anlattığım durumla şu anki durum tamamen farklı analiz ve seviyeleri içeriyor. Buna dikkat etmek lazım. Şimdi Hektaş'ta durum bu dedik. Yukarıyı konuştuk. Aşağıda peki hocam çekilme oldu. Tekrar 30-21'e. 30-21 hala oyunun içinde. Buraya çekilme olabilir. Olması olası. İşte burası sizin pivot bölgeniz Hektaş'ta. 30-21 üstü trend değişir. Yükseliş trendine geçer. 30-21 altına inerse, işte 30-21 altına inerse arkadaşlar burada farklı durumlar, tehlikeli durumlar oluşabilir. O yüzden bunu da göz ardı lütfen etmeyin. Hiçbir zaman gaza gelip bunları göz ardı etmeyin. Neden etmeyin? Çünkü 30-21 altı 28-22 var. Önemli bir destek, kuvvetli bir destek. Kırılır ise Kırılır ise 25.92 boşluğunu doldurmaya yönelebilir. Bakın bu önemli. Yani 30.21'in altında bu büyük marj hala masada olur. İhtimaller dahilinde olur. Olacak demiyorum. Fakat bu ihtimali %16'lık bir düşüş ihtimalini göz önünde yatırımcı kesinlikle bulundurmalı. Ona göre planını yapmalı Hektaş'ta. O yüzden 30-21 seviyesi şimdilik çok önemli bir yer arz ediyor. Şimdi Kozal diyeceğim son olarak. Yanlış yere yazdık. Kozal'da da Hektaş benzeri bir durum var. Kozal'da da neresi burası? 21.45 21.45 üstü kaldıkça şöyle kabaca 46'yı işaretledik. Siz 45 olarak not edin. 21.45 üzeri kaldıkça Kozal bu düşüş trendi tersine dönecektir arkadaşlar. Ve yükseliş trendine Kozal adım atacaktır. Şu anda ona girmeye çok yakın. Burada Kozal 21.46 kaldığı sürece yükseliş trendine girecektir arkadaşlar. Bu çok önemli Kozal için. Kozal'da da baz alacağınız destek noktası kesinlikle burası olmalıdır. Burası çok kuvvetli bir destek noktası. Neden? Kırılırsa ne olur? Bunu da söyleyeyim. Olmaz olmaz demeyelim. Bu piyasada hiçbir zaman fiyat şuraya yükselmez veya şuraya düşmez demeyin. Çünkü olmaz olmaz yok. Ben her opsiyonu size sunayım. Planınızı ona göre kurun diye, her şeyi bilin diye. Yukarı gitti, yukarıdaki senaryoyu niye anlatmadın? Aşağı düştü, aşağıdaki senaryoyu niye bilgilendirmedin diye kimseyi zor durumda bırakmayalım. Burada 20.10'da bir boşluğumuz var. Burada bir gap boşluğumuz var. İşte bu bölge kırılırsa aşağı ne olurun cevabı da bu olur. 21.14'ün aşağı kırılmasıyla fiyat bu boşluğu da almak isteyecektir. Eğer bu bölge aşağı kırılırsa bu senaryoyu da 20-10 senaryosunda lütfen unutmayın. Dedik ya şimdi 21.46 üzeri kaldıkça burada trend değişir ve değişecek gibi gözüküyor. Ve yükseliş trendine girecek Kozal. Burada şu an mevcut bulunduğu seviye önemli bir seviye. Neresi? Seviyenin, bölgenin daha doğrusu alt desteği 23.34, üst direnci 24.70. Nedir bu bölge? Bu bölge belli bir yükselişin teyidi ve sindirilmesi anlamına gelecek geçiş bölgesi. Yani burada yataya bağlarsa Kozal, Bu bölgenin alt desteğini 23.34'ü kırmadan Kozal burada bu şekilde vakit geçirirse bu yukarı yapacağı hareketin teyidi olur. Ve 24.70 kırıldığı zaman 24.70 üzeri kalıcılıkta da tekrar 26.90 karar bölgesine doğru yol alır. O yüzden bu bölgede bir yatay hareket gözlemlerseniz ben bunu negatif olarak algılamam. Hatta pozitif olarak algılarım. 23.34 aşağısı, bu bölge aşağı kırılırsa tekrar trend destekleri konuşulur. Bu olay 23.34 aşağı kırılırsa, bu bölgenin içinde tutunamazsa tekrar trend destekleri hala göz önünde bulundurmalısınız. Zaten aşağı kırılırsayı söyledim. Burada işaretledik boşluğu. Kırılmadığı sürece yön Kozal'da yukarı olacaktır. Bunu da söyleyeyim. Baz alacağınız noktada bu arkadaşlar. Kozal'da da durum, son durum bu şekilde. Hareketli bir hafta olacak. Onu söyleyeyim. Fiyatlama devam ediyor. Coşku devam ediyor. Boğa piyasaları genelde şöyle olur. Ha düzeltme gelecek, ha geldi. Şimdi endeks düşecek derken eldeki malları çizer çizer toplar ve sürer götürür. Bazıları arkadan bakar. Bazıları da bu rallenin sonunda, ufak rallenin sonunda tepeden mallanmış olur. O yüzden iki ucu keskin bir bıçak haftası yaşayacağız bu hafta. Onun bilgisini vereyim. Bu hafta içinde işlemlerinizde, özellikle primli yeni açılan işlemlerinizde stop loss kavramını mutlaka öğrenin, kullanın arkadaşlar. Çünkü grafiklerde ters marj yerleri %15'lere ulaştı. O yüzden onların da hala oyunun içinde olduğunu bilerek bilinçli bir şekilde lütfen işlemlerinizi gerçekleştirin. Hiçbir zaman tavsiye almayın. Bu işi öğrenmeye çalışın, kavramaya çalışın. Tavsiye aldıkça rüzgarda sallanan yaprak gibi kim ne derse o tarafa savrulursunuz. Genelde zaten bu tepelerde, yükseklerde, ileride, yani bu yükselişlerin bitişinde tüyo usulü, işte bu bu kadar gitti, şuraya gidecek. Bunu daha önce gördük, yaşadık. İşte 25'ten 50'ye geldi, şimdi 100'e gidecek deyip 50'de tepe noktada yatırımcımızı avlayıp mallıyorlar. Bunun önüne geçmek için bir nebze olsun yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugünlük bu kadar diyeceğim arkadaşlar.
Çarşamba görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Telegram linkini açıklamaya bıraktım. Twitter'da bıraktım. İstekleriniz olursa mutlaka yazın. Sorularınız olursa yazın. Saygı çerçevesi içinde olduğu sürece tüm yorumlara cevap veriyorum. Kendinize dikkat edin. Güzel bir hafta diliyorum. Hiçbir zaman hırsa kapılmayın. Rehavete kapılmayın. Bu piyasada ne zaman ki ben artık oldum, ben artık çok para kazanıyorum dediğiniz an piyasa gelir sırtınızdan sizi bıçaklar. Hiçbir zaman buna her zaman dikkat edin. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çarşamba hepinizle tekrar görüşmek üzere.